İnsanoğlu doğdu, yaşadı ve gelişti. Çevrenizdeki bilgisayarların, telefonların, içlerindeki çiplerin, kameraların ya da oturduğunuz evlerin ve bindiğiniz arabaların oluşumu ve gelişimi bir sinema filmi gibi düşündüğünüzde her sahnede insanoğlunu görebilirsiniz. Bu uzun filmde genellikle icatları yapan, yapıları ve teknolojileri geliştiren insanlar yer alır. Her sahnede bir işçi sınıfı vardır, çalışan ve üreten bireyler. Onların başında ustabaşılar, onların üzerinde müdürler ve en tepede üretilen her şeyi markaya dönüştürüp pazarlara sunan büyük şirketler bulunur. Peki, bu işçi sınıfının üstünde bulunan işçilerden sorumlu yöneticilerin, onların da üstündeki C E O'ların daha üstünde kimler var? Çevrenizde gördüğünüz hemen hemen her şeyin bir markası olduğunu fark edersiniz ve muhtemelen elinizde bulunan her şeyin bir rakip markası da mutlaka vardır. Her şirketin kendine özgü bir satış planı, muhasebe düzeni ve farklı çalışma koşulları bulunur. Rekabet halinde oldukları markalardan ayrışmaya çalışırlar. Ancak çoğu rakip firmanın aslında tek bir elden yönetildiğini söylesem bana inanır mıydınız? Örneğin Coca-Cola ile Pepsi'nin aslında kardeş firmalar olduğunu söylesem şaşırır mıydınız? Peki ya Apple'la Microsoft'un finansörlerinin aynı şirketler olduğunu söylesem? Google'da basit bir aramayla bu büyük şirketlerin en büyük hissedarlarına tek tek baktığınızda sık sık üç şirketin ismiyle karşılaşacaksınız. Bu isimler asla tesadüf değil. Vanguard, BlackRock ve State Street. Bu markaların en büyük hissedarları arasında bu üç şirketi sıkça görmeniz şaşırtıcı olabilir. Ancak daha da ilginç olan bu üç şirketin de aslında birbirlerinin hissedarları olması. Bu durumu fark ettiğinizde işler biraz daha karmaşık hale geliyor. Apple'ın kurucusu Steve Jobs, Microsoft'un kurucusu Bill Gates veya Elon Musk hakkında Google ya da Wikipedia'da yaptığınız araştırmalarda bu insanların doğum yerlerinden eğitim hayatlarına, kariyer adımlarına kadar her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Wikipedia'da Personal Life başlığı altında yaşam tarzları, çevreye duyarlılıkları ve doğaya yaptıkları yatırımlar hakkında da pek çok detay bulmak tabii ki mümkün. Peki bu büyük şirketlerin C E O'ları için Wikipedia'ya baktığınızda ne görüyorsunuz?
Genellikle tek bir satırlık kısa bir yazı. Bu durum hayli merak uyandırıyor ama Wikipedia'nın hissedarlarına baktığınızda ne görüyorsunuz? Dünya çapında Apple, Microsoft, Nvidia, Amazon, Fox, B B C, C N N gibi devlerin ardında sürekli aynı üç ismi görüyorsunuz. Vanguard, BlackRock ve State Street. Eğer insanlığın geleceğini değiştirme hayalleri kuruyorsanız belki de bu gerçekler karşısında hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Henüz uğramadıysanız belki de bu noktadan sonra uğrayacaksınız. İnsanlık var olduğundan beri sayısız savaş ve salgınla karşılaştı. Sadece yüz yüz on yıl öncesine gittiğinizde tarihin en büyük felaketlerinden biri olan Birinci Dünya Savaşı'nı ve yaklaşık otuz yıl sonra gelen İkinci Dünya Savaşı'nı görürsünüz. Fakat bu süreç orada bitmedi. Soğuk Savaş ardından gelen ekonomik krizler, salgınlar ve küçük çaplı savaşlar devam etti. Yakın tarihten örnekler olarak Kore Savaşı, Vietnam Savaşı, Körfez Savaşı, Afganistan, Irak, Suriye, Rusya, Ukrayna, İran, İsrail, Gazze, Ermenistan, Azerbaycan ve yıllardır süregelen Türkiye P K K çatışmalarını görebiliriz. Bu savaşlarda milyonlarca insan hayatını kaybetti, yaralandı, evsiz kaldı. Peki bunu kim umursuyor? UNESCO ya da uluslararası mahkemeler bazen konuşur, bazen susar, bazen çok ses çıkarır, bazen sessiz kalır. Ama her zaman özgürlüğü, yaşamı savunur ve bu söylemleri dünyanın dört bir yanından destek bulur. İş adamları ve C E O'lar da duyarlılık gösterir, çeşitli etkinliklerde boy gösterirler. Dünyamız savaşlardan büyük zararlar görürken bu zararların hepimizi etkilediği anlatılıyor ve herkesin sağduyulu olup bu duruma bir el atması gerektiği söyleniyor. Hep beraber bir gelecek inşa edebileceği vurgulanıyor. Bu etkinliklerde dünyanın önde gelen şirketlerinin C E O'ları boy gösteriyor, aktivistler ortaya çıkıyor, marka yüzleri insanları selamlıyor, aktörler öğüt verici sözler söylüyor ya da bir çocuk doğaya karşı ne kadar sorumsuz olduğumuzu gözyaşları içinde haykırarak anlatıyor. Doğayı korumanın insanlığı korumak, insanlığı korumanınsa hayatları ve nihayetinde bizlere ve gelecek nesillere özgürlük vaat ettiği söyleniyor. Elbette ki bu kimsenin karşı çıkmayacağı bir düşünce. Örneğin Bayern gibi bir ilaç devi insanlığa sağlık sunarken kimse onun insanlık düşmanı olabileceğini düşünmez.
Bir savaşta kurşun yarası alan bir askerin Bayer'in ilaçlarıyla iyileştiğini izlemek hepimizi mutlu eder. O an için kimse bu ilaçların arkasında bir tehlike aramaz. Ancak savaşta askeri yaralayan kurşunun ya da onu ateşleyen silahın üretici şirketi Lockheed Martin'in en büyük hissedarlarının Vanguard, BlackRock ve State Street olduğunu, aynı hissedarların Bayer ve muhtemelen televizyonunuzun markasında da en büyük paya sahip olduklarını öğrenince işler biraz değişiyor. Eğer izlediyseniz bu noktada Matrix filmi aklınıza gelebilir. Özellikle de o pil sahnesi.
Peki Matrix nedir? Kontrol. Matrix, bilgisayar tabanlı bir düş dünyasıdır. Bizi kontrol altında tutmak için üretilmiştir. İnsanoğlunu bir tek şeye dönüştürür. İşte buna.
Aslında özgür olduğunuzu hissederek hayatta bir anlam bulmaya çalışıyorsunuz. Borçlar ve dertlerle boğuşurken kendinize ait bir kimlik arayışındasınız ve bu kimlikle yaşamaya çabalıyorsunuz. Ama yukarıdakilerin gözünden baktığınızda bu noktadan sonra özgür olup olmamanın ya da bir kimliğe sahip olmanın pek de bir önemi var mı acaba? Belki de bu gerçekleri öğrendikten sonra kendinizi yeni nesil bir köle ya da esir gibi hissetmeye başlayabilirsiniz. Çok fazla düşünmenize ya da bu durumu sorgulamanıza gerek yok. Doğduğunuz andan itibaren zaten bu sistemin bir parçasısınız ve böyle kalmaya devam edeceğinizi kabul etmelisiniz. Başkalarının belirlediği bir hayatı yaşamaktan başka çareniz olmadığını unutmayın. İyi günler.